Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi doğamızla ilgili bir video çekmek istedim. Bu gördüğünüz bahçe bizim şu anda baharın gelmesiyle her tarafı otlanmış, büyümüş, çiçekler açmış, rengarenk papatyaların olduğu ve daha çok da bu pisi pisi denilen otların olduğu bir yer olduğu bir bahçe kışı geçirdiğinde bu hale geliyor. Şu anda tıpkı taşlardan örnek verecek olursak burası bizim için ham bir kuars diyelim. Nasıl o ham kuarsın içini kestiğinde böyle şeffaf camsı çok güzel bir şey çıkar, manzara çıkar. İşte onun gibi birazcık da tamburladığınızda ve de faset kesim yaptığınızda harika bir yüzeye dönüşür. Hatta elmasa dönüşür. Değil mi? İşte hayatımızda bizim en değerli taşımız esasında bu dünyadaki kendi hayatımıza, kendi hayatımızın değerini ortaya çıkartmak için yapmış olduğumuz adımlardan bir tanesi de nedir? Hayatımızda sevdiğimiz şeyleri almak, sevdiğimiz şeyleri yapabilmek, sevdiğimiz bir yerde yaşamak, sevdiğimiz yoldan gitmek, sevdiğimiz yiyeceği yemek. Esasında her şey bizim sevdiğimiz şeylere göre şekil alıyor. İşte böyle böyle de faset kesim gibi bir şey olmuş oluyor. Hayatımızın faset kesimi olmuş oluyor. İşte en güzel mücevhere ulaşabilmemiz için de biz kendimiz bu yıl kışı geçirmiş olduğumuz kendi köyümüzde, evimizde taşımızı yontmaya başladık. Tabiri caizse o şekilde söyleyeyim. Ve de kendimizce biraz daha böyle insanlardan uzak, güzel, naif bir hayatın niyetine giriştik. Bu görmüş olduğunuz alan bizim patates alanımız. Daha çok patatesi tükettiğimizin fark ettik ve bununla beraber patatesimizin ekme zamanı geldi. O yüzden de patateslerimizi şöyle gördüğünüz gibi Alanımıza ektik. Bunların bize güzel güzel ürünler vermesini de bekliyoruz. O da bizim kedimiz Seven. Seven'ı çok göreceksiniz. Seven yaklaşık bir aylıkken annesi vardı, Suzy. Annesi de bir aylık, 2 aylıkken bizim yanımıza geldi. Suzy'yi beslemeye başladık. Suzy'ye baktık, Suzy'yi sevdik. Daha sonra Suzy bize 2 tane bebek getirdi. Bir tanesi siyahtı, bir tanesi de Seven'dı. Siyah gitti, kayboldu ortalardan ama Seven kaldı. Ve Seven da bizimle beraber şu anda bizim kendi küçük hayatımızda bize eşlik ediyor. Şimdi evet, patates mevsimi köyde yaşayanlarınız varsa ya da kendi bahçenizde, kendi saksınızda da dahi yapılabilecek bir şey. Bunu şey yapıyorsanız, bu mevsimde ilgileniyorsanız daha doğrusu bu mevsimde ekildiğini bilirsiniz. Yani bu mevsimde çıkmaya başlıyorlar. Biz bunu yaklaşık 2 hafta oldu ekeli. Bununla alakalı hemen yerindeyken size bir şey göstereyim. Şimdi bunları bir saniye önce bir hemen bulayım onu. Şuradan örneklemesini vereceğim. Normalde bir bütün patatesi ekerler ve onun çıkması, üzerinin filizlenmesi zaman alır. Biz bunu özellikle üstünde böyle filizleri çıkmış, bakın şöyle şöyle filizleri çıkmış patatesleri seçtik ve o filizleri çıkmış olan bölümleri bakın böyle kestik. Bu patatesin sadece ekilecek olan kısmını toprağımıza ektik. Ne kadar da güzel tutmuş, çıkartamadım. Geçen gün fark ettim ben bunun üzerine şöyle biraz toprak attım ki çok kendini yoksul hissetmesin diye topraktan. O kendine gelecektir. O kısımları, üzerinde filizlenmiş olan kısımları yukarı getirecek şekilde toprağa ektim. Üzerlerine de çok da fazla toprak koymadım ki kendini bulsun, rahatlıkla çıksın diye. Bu bir püf noktası olsun size. Burada köylü patatesi bütün bütün ekiyor ve de şunu yapıyorlar. Filizlenmiş olan kısımları atıyorlar. Bunun mantığını henüz bilmiyorum. Bunu deneyimlediğim zaman size anlatırım ne olduğunu. Ama benim deneyimlemiş olduğum şey buydu. Ve de gayet güzel. Onların patateslerini ekmiş oldukları süreden daha kısa bir sürede de ben filizlerin ortaya çıktığını, sebzelerin ortaya çıktığını gözlemledim. Bu birebir denemiş olduğum bir şey. Şimdi burada da esasında patatesler var. Aynı yöntemle ekildiler ama neden çıkmadı orasını bilmiyorum. <laughs> Tıpkı böyle tatlı suyla şey gibi, deniz suyunda balıkların ayrışması gibi bir şey olmuş. Bakın burada çıkmış. Ama şu kısımda gayet de güzeldi. Ekmiştim. Hatta bir tanesini merak ettim. Bakalım ne durumda. Bakın çok güzel bir taş buldum bu arada. Geçemiyorum taşlardan. <laughs> Şimdi çok mu aşağıya ekmişim? Yoksa bizim kaplumbağa arkadaşlar alıp gittiler mi? Bir de öyle bir durum var. Hayır, aşağıya ekmemişim. Evet, buradan o patates gitmiş. <laughs> Demek ki bu çıkmayanların sebebi onların orada olmamasından kaynaklanıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bizim tekrardan videomun başında başlamış olduğum noktama gelecek olursak, henüz sizin vaktinizi fazla almak istemiyorum. Şu anda yaşamış olduğumuz hayatın %1'ini sizlere gösteriyor oluyorum. Burada bizim kendimize göre bir cennetimiz var. Kendi hayatımızı dediğim gibi bir değerli taş olarak görecek olursak bizim faset kesimimiz burada gerçekleşiyor. Bu bizim taşımızın bir yüzü. Evimizde koca bir kışı geçirdik. İçerisinde koca koca borularla sobalar yaktık. Isınır mıyız, ısınmaz mıyız diye ürktük, korktuk. Hani var ya, ne biliyorsun yerin altının üstünden daha kötü olduğunu, hiç girip baktın mı diye bir söz vardır ya, çok severim. Bir baktık ki <laughs> yani kış bitmiş ve biz de hiç şikayet etmeden çok şükür diyerek kışı bitirmişiz. 2 gün oldu soba dahi yakmıyoruz. Bu arada bunlar bizim minik marullarımız. Bunlar da çok tatlı, güzel oluyorlar. Şöyle oluyor. Hemen ben bunlardan birer tane böyle alıyorum. Biz bir <laughs> iki kişi olduğumuz için bir karı koca bu kadar bize fazla. Bundan sonraki hedefimde şu var. Tüketebileceğimiz kadar ekeceğim. Hiçbir yerde israfa fazla gerek yok. Bunlar baklalar. Bu baklalar biliyorsunuz şeye girerler. Toplandıktan sonra buzluğa. Bunları bugün sulayacağım bu arada artık çünkü yağmurlar kesildi. Biraz su istiyorlar. Bezelyeler. Bezelyeler de aynı şekilde bilirsiniz. Bakın burada hatta oluşmuş. Çok güzel. Merhaba canım. Evet, bu güzel oldu. Oo, bakar mısınız? Bunu ilk kez gördüm. Vay canına. Biraz daha büyüyeceklerini düşünmüştüm. Bu arada ilk defa bezelye ekiyorum. Bunlar tohumdan üretildiler. Tohumdan geldi bu hale. Çok güzel olmuş. Haha.
İşte burası böyle. Benim değerli hayatım, değerli taşımın yüzünün bir kısmı burada başlıyor. Bugünkü işimiz ise buralardaki otlarımızı temizlemek olacak. Çiçekleri bırakmayı tercih ediyorum çünkü onlar çok güzel görünüyorlar. Bir hayat olduğunu, cennetten bir kısımmış gibi duruyorlar. Sadece otları alacağım. Onlardan da özür dileyerek bahçemizi şekillendirmek adına temizleyeceğim. Dediğim gibi fasetimizin, taşımızın bir yüzü böyle. Diğerinde sizlere göstermek için can atıyorum. Bu güzel hayatı oluşturabilmek için gerçekten çok arzu ettik, çok niyet ettik ve de bunun için hayaller kurduk. Her şey onlarla başlıyordu ve sonunda da nasip oldu. Umarım sizlere hayatla ilgili bir başarı hikayesi olarak bunu ilk etapta anlatmak isterim. Daha sonrasında da güzel ağaçlarımızla alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü bunlar mucizevi bir şekilde büyüdüler. Kimse o burada olmaz denildi. Ben de neden olmasın, önce bir ekelim, bir bakalım dedim. Ve de yavaş yavaş büyüdüğünü gördüm. Yani her şey inanmakla ve istemekle başlıyor. Ondan sonra da bir bakıyorsunuz gerçek cennetinizde, gerçek hayatınızda en değerli taşınızı avuçlarınızda tutuyorsunuz ve onun değerini, kıymetini biliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Heyecanım için özür diliyorum. Sesim titredi çünkü heyecanlandım. Çünkü çok sevdiğim bir şeyden bahsetmeye başladım. Bu sizlerde de olur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.